Evet. Hanımlar beyler, bir sohbet videosuna daha hoş geldiniz. seksen milyon tek yürek tek soru. Bu gerizekalı YouTube kanalını nasıl kaptırdı? Evet, malumunuz biliyorsunuz son bir hafta oldukça hareketli ve hararetli geçti benim için. Ee, kanalı kaptırdım. Ondan sonra geri almayı başardım. Tam geri aldım, düzene soktum derken YouTube kanalımı sildi. Ondan sonra kanalı tekrar bir şekilde e, geri çıkardık. Ama videoların yarısı yok. Yorumların çoğu eksik. Videoları bir şekilde hallettik ama yorumlar hala yok. O konuda nasıl çözülür bilmiyorum. Yazdık, konuşuyoruz, ediyoruz ama bunların hepsi geçtiğimiz üç dört gün içinde gerçekleşti. Birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Üzerine kafa yoranlar oldu. Ben size olayı anlatayım. Evet. İnsanoğlu ne kadar hani bir işte ustalaşsa da ya da yıllarını verse de e, hata yapmaktan geri kalmıyor. Her gün nasıl yeni bilgi öğreniyorsak her gün hata yapmaya da meyilliyiz. Özetle bu işler nasıl gerçekleşir? En azından benimki. Hemen baştan söyleyeyim, öyle çifte koruma, Authenticator bilmem ne. Ha, Authenticator o zaman yoktu. Çifte koruma, şifre bilmem nasıl şifre, işte güvenli makineler hepsi var. Hepsi var ama hiçbir şey fark etmiyor. Bundan birkaç hafta önce bir tane global bir markanın e, P R'ıyla ki mailine, adresine, her şeyine kadar birebir. Tabi burada o mailleri sildim zaten, şey yapamam, gösteremem de. E, bir işte sponsorluk şeyi görüşmesi için ileri geri mail, mailleşildi. Ben diyorum ki yani ben şunu yapabilirim, işte ne bileyim inceleme olmaz ama mid-roll, hani videonun arasına dediğimiz hani bir o bir dakikalık ya da bir buçuk dakikalık videolardan yerleştiririm. Onlar diyor şöyle olsun, brief atıyorlar, böyle olsun, bütçe şu olsun, aşağı yukarı neyse. Çok da uzatmadık. Ben biraz geç cevap veriyordum, yalan olmasın. Çünkü hatırlarsanız bir de hastaydım ben, cildimde sorun vardı falan. Sonra hasta olduk vesaire. İşte geçtiğimiz üç dört gün evvel yani işte pazartesi ya da salı mıydı neydi? Neyse kalktım, hadi bunlara tamam döneyim dedim. E, tamam anlaştık, hani şu briefler doğrultusunda böyle böyle yapacağız. Eyvallah. Adamlar da dedi ki bana, kadın daha doğrusu tabii tırnak içinde kadın yani. A, tamam süper, o zaman biz sana brief dosyalarını ve şeyleri yolluyoruz dediler. İşte şuradan da bizim medya box, medya kutusu diye geçiyor. Yani bir markanın işte logoları, görselleri, bilmem neleri, briefleri falan orada olur. Dropbox olur, Google Drive olur vesaire. Oradan indirirsiniz. İşte ne gerekiyorsa yaparsınız. Gönderdiler, hemen indirdim. İşte P D F'lere bakıyorum falan. Ee, bir tane işte sözleşme P D F var. Ha bunu da inceleyeyim de ona göre şey yapayım. Tıkladım.
Ulan P D F açılmıyor. Allah Allah diyorum. Maile bakıyorum. Doğru, zaten kontrol etmişim. E, mail diline bakıyorum. Tam bir ajans dili. E, zaten iki üç haftadır konuşuluyor. Adamlar şeyleri yollamışlar böyle. Tüm sosyal medya assetlerini yollamışlar. Ama o P D F bozuk. Bir dene, iki dene P D F reader indiriyorum, bilmem ne yapıyorum. Yok, açılmıyor. En son dedim ki, hala gülüyorum salaklığıma böyle. E, guys dedim, bu gönderdiğiniz P D F açılmıyor ya, bunu doğrudan gönderin. Bunda bir sorun var falan yapıyorum. Maili attım. beş saniye falan geçti geçmedi. Hani şöyle çık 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 guys böyle böyle işte şunu bir şey yapalım çözelim, attım. Nasıl sikim oldum böyle bir anda. Hemen telefon uzaktaydı. Ben telefonu biliyorsunuz pek yakında tutmam. Hep susturur bir yere atarım. Bir baktım telefon çılgın atıyor. İşte hesabınızda güvenlik tehlikesi. Hesabınıza giriş gerçekleştiriyor. Hesabınızda güvenlik açığı var. Allah dedim, dur sakin, ne oluyoruz tamam. Hani kriz yönetimi vesaire. Hiçbir şey yaramadı meğerse. Hemen ne yaparsınız? Hesabınıza girmeye çalışın. Tüm hesaplarımdan atıldım bir anda. Kendi kanalımdan atıldım. Ee, ondan sonra giriş yapmaya çalışıyorum. Kabul etmiyor. Giriş yapmaya çalışıyorum. Şifreniz değiştirildi. İşte kurtarma maili gönderelim ya da kurtarma S M S'i gönderelim. Tamam gönder diyorum. Bambaşka bir tele- telefon çıkıyor. Ulan kurtarma mailime gönder diyorum. Kurtarma maili diye YouTube mailine gönderiyor. Aynı maili, hacklenmiş maile gönderiyor zaten. Hiçbir şekilde. Ya ne S M S'le ne maille vesaireyle kurtaramadım. Zaten o authenticator, yani iki aşamalı koruma hiçbir işe yaramıyor bu arada. Sizin üçüncü bir korumayı yapmanız lazım. O işte o da authenticator. Hani YouTube kanalı olan arkadaşlara söylüyorum. O olmazsa tamamen patates oluyormuşsunuz. Tüm kanala erişimimi kaybettim. Aradan beş dakika geçti geçmedi. Şöyle bir baktım. Panda Online, Pintipanda T V canlı yayında. Abi baktım Elon abim. Elon abim takılıyor böyle. Anlatıyor şöyle kripto, böyle kripto, işte gelecekte kripto, carto, curto. sekiz bin kişi izliyor. Ulan ben Long Dark oynadığımda sekiz bin izliyorum. Vay Elon abimi baksam bir çıktı böyle sekiz bin izletiyor falan böyle. Hemen tabii chat şey moda geçmiş. Sub mod da değil. on beş yıllık takipçi moduna geçmiş. Ulan kanal açılalı on beş yıl olmadı. Kimse yazamıyor yani. Nasıl yapmışlar bilmiyorum. Adamlar işi biliyor yani. Ben öyle bir komut olduğunu bilmiyorum. Sadece on beş yıllık takipçiler yazabilir falan. Hemen ben tabii ki sosyal medyadan aman dedim girmeyin, duyur, duyurulara tıklamayın, bir şeyler yapmayın. Şey, kendinize dikkat edin sakın dedim. Kanal eklendi. Twitter'dan, Insta'dan, bilmem neden duyurabildiğim her yerden duyurdum özetle. Ee, ondan sonra benim M C N'im var. Yani bu YouTube'la aramdaki aracı firma. Bizim Yiğitcan'ı biliyorsunuz hatta o yani. Yiğitcan dedim koş kanal gitti. Ne şu bu tamam hemen onların doğrudan iletişimde olduğu işte Google departmanları var. Oraya yazdılar.
İşte birkaç yayıncı dost sağ olsun YouTube Türkiye'den kontak verdi. Biri dışında diğerleri dönmedi. O dönen e, beyefendi, ismini vermeyelim her ihtimal karşı. Çok çok tekrardan teşekkür ediyorum. E, diğer tarafta işte şey dedi. Şey dediler bana. Yani yirmi dört saatle yetmiş iki saat arasında kanalı geri dedim. Yok öyle bir şey. Yani titreme geliyor bana otomatik böyle. Ne yetmiş iki saati ne üç gün kanalda yani bu kripto scam linkleri mi dönecek? Millet her türlü hacklenir. O sırada çatır çatır abone düşüyor. beş altı bin abone gitmiş, doğal olarak herkes diyor ki ulan bir baktım telefonuma Tesla'dan bildirim geldi. Tesla logosu yapmışlar böyle. Ben böyle bir kanala abone değilim, değilim deyip çıkmış herkes doğal olarak. beş bin abone gidiyor, on bin abone gidiyor. Ben çığlıklar atarak evin içinde koşturuyorum falan. Ulan videolara bir şey olmasın. Tamam hadi kanal gitti, abone gitti. <clears throat> En azından şeyi kurtaralım hani. Videolarımız kurtulsun. Ondan sonra e, aradan işte bir, bir saat falan geçti. Benim aklıma şey geldi. Bu Team YouTube var ya işte Twitter'da hani ben nasıl Twitch Türkiye partnerliğini aldım arkadaşlar. Twitch Global'e tweet attık. Siz destek verdiniz ve Twitch Türkiye'yi hiç şey yapmadan zaten beni bir ay uğraştırmışlardı boş boş biliyorsunuz. Biz kendimiz gittik aldık. Dedim süreci hızlandırmak için bir de Team YouTube'a şey yapalım. Ben yazdım, sağ olun siz destek verdiniz. bin fav, iki bin fav, üç bin bilmem ne derken hemen tabii Team YouTube döndü. Tamam böyle bir sorunumuz var, farkındayız. Siz merak etmeyin, bu kanal size dönecek. Biz hemen bir uzmanla şey yapıyoruz dediler. Oradan da bir saat sonra <clears throat> Team YouTube'dan bir link geldi. Onu doldurdum ve kanal tekrar benim kontrolüme geçti. Mükemmel bir gelişme. Tamam dedik. üç dört saat içinde krizi çözdük. Baktım videolar, yorumlar, like'lar her şey yerinde duruyor. Yalnız videolar gizlenmiş. Ben de başladım. Ben ve işte moderatörüm Zinki, Aliço falan filan videoları açıyoruz böyle. Çünkü beş bin küsür video var ve toplu açma diye bir şey yok. YouTube'da onu yapmadı. otuzlar otuzlar videoları açıyoruz. O yüzden siz de parça parça videoları görmeye başladınız. İşte bir yandan açıklamalar düzeltiliyor. Hani kanalın belli ayarları vardır. Onlar yapılıyor ama her şey yolunda. Tamam, izlenme yerinde, videoları da açarız. Tamam, hani huzurlu bir şekilde şey yaptım, uyudum o gece. Artık dedim hani işte Witcher videosu atayım, Long Dark, Callisto Protocol'ün final, finalini atayım, Portal videomuz vardı, sohbet videosu gelecek. İşte bu sohbet videosu Sungur'la Abartçov gelecek ki o da cumartesi yayında. Ee, ertesi güne bu motivasyonlarla uyandım. Saat dokuz mu dokuz buçuk muydu neydi? Hani telefondan gayri ihtiyar bakayım dedim ne oldu hani son videonun izlenmesi toparladım ya da ne, nedir diye. Kanal yok. Baba akü yok, kanal yok. Bildiğin kanal yok. Ulan diyorum gene mi hacklendim, hesaptan mı atıldım, ne oldu, ne bitti? Aratıyorum YouTube'da Pintipanda diye bir şey yok. Detaylı linklere giriyorum. Bu kanal e, topluluk kurallarını ihlal ettiği için YouTube tarafından silinmiştir.
O zaman benim kafaya şey dank etti. Ben işte o yüzden demiştim zaten aman girmeyin, yazmayın, hiç muhatap olmayın kanalla diye. Ama doğal olarak bazı izleyiciler kesinlikle iyi niyetli. Şey dediler, o kanal hacklendiği sırada e, bu kanal hacklendi, bunu şikayet edelim de düzelsin diye flag Allah flag, şikayet Allah şikayet. Tabii YouTube botları da bunu bir görünce bir, on, yüz, bin artık kaç bin şikayet gittiyse kanalı geri almama rağmen YouTube botu devreye girdi. İnsan o hataya düşmez büyük ihtimalle ama bot üzerine düşeni yaptı ve binlerce şikayet alan bir kanalı kapattı. Yani kanalı geri aldıktan yaklaşık on iki saat sonra bu defa kanalı tamamen kaybettim. İşte o zaman bir kaşıntı geldi, bir efkar, bir sinir harbi, bir gerginlik, böyle çayı böyle hani bardağa dişlemece modunda. Oh. Dedim ki ben ne bok yiyeceğim? Ben ne bok yiyeceğim? Kanal yok. Yine başladık. İşte kendi M C N'imde Yiğit Can'la şey yaptım. YouTube Türkiye'den sağ olsun bir arkadaş bizimle iletişime geçti. Yine aynı süreç olacak, olmayacak, gerekli bürokrasi yapılıyor. Ama işte YouTube'da kocaman bir ülke, kocaman bir devlet. Bürokrasi çarkları var. Departmanlar birbiriyle iletişime geçiyor. O oluyor, bu oluyor, şu oluyor. Kanal gidiyor. Anne, imdat, kanal gitti. Yani ben orada artık kafayı yemeye başladım. Kafası kesilmiş tavuk gibi dolaşıyorum o şeyde, salonda. Depar atıyorum, bir saat geçiyor. Kafa dağıtmaya çalışıyorum. Telefon sürekli çalıyor. Açıyorum. Mesajlara bakıyorum. Abi YouTube kanalın çalınmış. Tunacığım YouTube kanalın çalınmış. Annem arıyor. Oğlum kanalın ne oldu? Biliyorum kanal çalındı. Yani kanal silindi, farkındayım. Ben de farkındayım. Kanal benim çünkü hani fark ediyorum, biliyorum yani kanal olmadı. Hatta sinirlendim, böyle telefonu kapattım. Uyudum baş ağrısıyla bilmem ne. Ama o süreçte gene ne yaptım? Tüm bir yandan işte M C N'imle, bir yandan YouTube Türkiye ile, bir yandan şey dedim zaten, tweet atmıştım, onu da şimdi görürsünüz. E, dedim ki ortalığı yakacağız arkadaşlar. Bunun başka çaresi yok. Kanal elden gitti yani. Bu defa hani çalınma gibi de değil. Çalındığında geri alırsın. Kanal silindiğinde ne bok yersin? Böyle bir şey yaşanmadı yani. Yine tweetler atıldı. Yine üç bin, beş bin, on bin fav. Yine Team YouTube devreye girdi. Ama bu defa şey, yani prosedürler uygulanıyor. Zaten sizin tarafınızda da yapılmış. Çünkü YouTube Türkiye tarafı da M C N tarafı da işlem başlattı. Hani yapılacak bir şey yok ama şeyi fark ettim. Hani bir çarklar dönmeye başladı. Bir hızlanmaya başladı süreç. on iki saatin sonunda falan ikinci defa kanalı geri almayı başardım. Bu defa kanal tamamen döndü. Kontrolü bende.
Tek bir sorun var. İzlenmeler tamam, beğeniler tamam, videolar, videoların sayısı tamam. Yani gene açılıyor videolar. Siz bu bunu izlerken bile arkada iki bin on beşten, on dörtten, on üçten videolar açılıyor. Yorum yok. Videoların bütün on binlerce, yüz binlerce yorum gitti. Yani şeye bakın. Şu anda gidin en popüler video ne? Battlefield videosu. iki buçuk milyon izlenen. Altında yorum yok. O videoda normalde altı bin yorum vardı. Ya da işte iki üç haftaki önceki videoya gidin, bir yorum, iki yorum göreceksiniz ya da sıfır göreceksiniz. Beni en çok üzen o oldu. Çünkü o yorumlar sizin yorumlarınız. Hani bir şey gibi. Yani bir böyle tarihe bırakılmış notlar gibi. İşte iki bin on dört Long Dark'taki yorumlar, iki bin on üç Don't Starve'daki ilk Forest, ilk Dying Light vesaire vesaire. Onların gitmesi beni çok üzdü ama o konuda da YouTube'a yazdık. Yani inşallah döner. Hani dönmezse artık can sağlığı. Yeni videolarda, yeni yorumlarda tekrar ve ben de kalpliyorum işte. Yeni yorumlarda kavuşuruz, kalpleşiriz ama kötünün iyisi diyelim. Evet, yorumları kaybettik. O güzel tarihi kaybettik ama videolar bizimle. Beğenileriniz bizimle. Ben hala sizinleyim. Siz benimlesiniz. En önemli şey bu. Daha yolumuza devam edeceğiz. Ama gördüğünüz üzere on yıllık YouTuber'da olsan, işte on on bir kaç yıllıksam yani, böyle çok basit. Şimdi düşününce çok basit geliyor. Çünkü bu scam, sonradan araştırdım. Bu başka YouTuber'lara da yapılan bir scammiş yani hackleme yöntemi. Ama çok başarılıydı. Adamların hakkını vermem lazım. Yani o kanalı hacklemek için bir milyonluk kanal, benim alanımdan bir sponsor, benim ilgimi çekeceğini bildikleri bir sponsor. İşte iki üç hafta brief, video bilgileri, işte bütçe konuşmaları, bilmem neler. Sonra al sana medya kutusu, buradan indir, e, istediklerini yap derken onların arasına sıkıştırılmış bir P D F ve gerçekten P D F bu arada. Yani tipi P D F. Ve boom! Her şey boka sardı. Ha, şanslıyım ki Pintipanda'yım, şanslıyım ki eski bir YouTuber'ım. Beni hem YouTube çevresinde tanıyanlar var, hem yayıncı dostlarımız destek oldu. Şanslıyım ki siz varsınız. İşte bir tweet attım, siz destek verdiniz. beş bin on bin retweet fav derken, e, YouTube Global bile devreye girmek zorunda kaldı. E, bunun için de tabii ki iyi ki varsınız arkadaşlar. Ve eğer ben bu video ile size kavuşuyorsam, söz verdiğim gibi işte mükemmel dört K grafikli Witcher, işte dört K grafikli Callisto Protocol, bu sohbet, yarın, e, işte Abart Show, spoilerını vermeyeyim, yarın çok eğleneceksiniz yani Abart Show'da. Cumartesi günü diyeyim. Sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir aksilik olmazsa haftaya yine yeni bir sohbet videosunda kavuşalım arkadaşlar. Esen kalın.